Kapadokya git.
Kapadokya, evet.
En sevdiğin şehir hangisi, bir de ne, niye sevdin?
En sevdiğim.
You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like. You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşıma, misafirime, <laughs> misafirimiz getirdim. Ama başlamadan önce abone olmayı düşün, bas, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız tekrar. Ben size çok seviyorum ama Tanrı daha seviyor. Bugün bir arkadaşıma getirdim.
Hı hı.
O kendisi tanıtacak, söyleyecek o kim olduğunu. Kendisi anlatacak. Sen kimsin? <laughs> Kimsin lan?
Merhaba, evet, e, Jojo benim çok yakın arkadaşım.
Evet.
Kenya'dan geliyorum. Adım Şalin.
Şali, Şali.
Şalin.
<laughs>
<laughs> Biliyorum, e, bazen Şengül falan diye dile geç, aynen.
Şengül mü?
<laughs> Ama ben e, Türkiye'de iki bin on altı geldim.
Şalin, Şengül. Be, Türk oldun. <laughs>
<laughs> Hemşirelik okudum, mezun oldum, yeni mezun oldum.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
<laughs> Tebrikler canım.
<laughs> Ya, evet.
Evet, yani nerede oturuyorsun tam Türkiye'de?
Ben Kayseri'den geldim. Kayseri'de okudum ve Kayseri Erciyes Üniversitesi.
Hangi üniversite? Biliyor musunuz kankalar? <laughs>
İnşallah.
Evet, bugün sen zaten beş sene altı mı oldu?
Yani beş sene diyelim, altı sene olmak üzere. Çünkü ben burada Eylül'de geldim.
Hmm.
Hı hı.
O zaman Eylül'den şey olacak.
Eylül'de altı yıl olacak.
Altı yıl olacak. Baya baya.
Hı hı.
Türk vatandaş verir misin <laughs> lütfen? Şey, bugün seninle bir konu. Zaten beş sene burada kaldın, oturdun, okudun Türkiye'de.
Evet. Hı hı.
Türk, Türkçe olarak okudun. Nasıl bir şey?
İlk önce
Türkçe başka yabancı bir dilden o şey okumak.
İlk önce hep bu soru geliyor bana. Sen, sen Türkçe nasıl öğrendin? Kolay mı? Zor mu? Gerçekten anlatamıyorum. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yani e, kaç ay bile oldu, ne zaman konuşmaya başladım tam olarak hatırlamıyorum.
Mucize gibi. <laughs>
Ama sadece biliyorum, öyle bildim yani konuşabildim. Sanki bir ay falan anlayabildim. Ondan sonra iki ay, kaç ay sonra konuşabildik. Ama şimdi yani yine de bildik yani o e, Türkçe öğrenmek bence kolay. Ama dil öğrenmek zor değil. Yani bence sen nasıl düşünüyorsun o dil hakkında? Yani istiyorsan öğrenebilirsin. Öyle diyorum hep.
Evet, çünkü insanlar böyle konuşamıyorum falan konuşamıyorum.
Mhm, evet.
Liseden ya da ortaokuldan.
Mhm, nasıl konuşacağım?
Aha.
Sen mesela İngilizce çocuktan beri öğreniyorsun. Ama ben Türkçe bilmiyordum çocuktan beri ama şimdi konuşabilirim.
Gelmedi. Burada gelmedi. Hı hı.
Evet. Ama evet pra- practice, practice, pratik lazım.
Pratik. <laughs>
<laughs> Yapamaz, yapamazsanız konuşamazsınız.
Bir de böyle yani olumlu kalırsan böyle yapabilirim yapabilirim diye bence öğren yaparsın.
Evet, yaparsın. Evet, evet.
Mot- Pozitif ol.
Evet, aynen. <laughs>
<laughs> Bir de yani şey peki ya evet konuş, konuşabiliyordun ama nasıl Türkçe zaten sokak Türkçe ve hmm, eğitim okuldan şey biraz çok biraz değil de çok farklı.
Okul. Hı hı.
Nasıl öğrendin?
Evet.
Yani nasıldı senin için, zor mu kolay mıydı yoksa?
Ee, okul için mi?
Evet.
Okul için gerçekten çok zorlandım. Ama yine de e, çabuk bildim yani öğrettim, öğrendim.
Hı hı.
Ve şimdi iyi. Kolay bence. Yani söylediğimiz gibi.
Te- tebrikler. <laughs> Ne diyeyim başka? Tebrikler.
Teşekkürler.
Hı hı. Peki şu an mezun oldun. Ne düşünüyorsun? Türkiye'de kala zaten t- çok Türkler soruyorlar.
Hmm, aynen aynen aynen.
Sizin için soracağım bunu.
<laughs>
<laughs> Türkiye'de mi kalacaksın yoksa memleketine <laughs> döneceksin sen şu an?
Şimdi çok kararsızım.
Hı
Tam olarak nerede kalmak istiyorum bilmiyorum.
hı.
Belki giderim, belki burada dururum. Ama iş nerede kolay olursa, nerede kolay bulursam orada kalırım.
Ya da nerede bulursan. Güzel.
Öyle diyorum.
Peki beş senedir Türkiye'desin. Em, Türk, Türk, Türkiye nasıl bir yer? Ne sevdin? Ne beğendin Türkiye'de?
Yabancı olarak.
Bence Türk Türkiye kültür olarak çok zengin bir ülkedir.
<laughs> Hmm.
Ee, yani çok güzel şeyler var. Mesela yani bu tarihi şeyler çok güzel yerler var ama ben tarihi sevmiyorum o kadar. Yani başka şeyler, deniz falan öyle tarz şeyler seviyorum ve gezdim. Çok sevdim. Yani Bodrum'a gittim, İzmir'e gittim, Ankara bu güzel.
Baya baya.
<laughs> Beğendim.
Kapadokya gitti.
Kapadokya, evet.
En sevdiğin şehir hangisi? Bir de ne, niye sevdin?
En sevdiğim şehir şimdi Kapadokya diyeceğim çünkü aslında orada eğlendim yani öyle <laughs> söyleyeceğim.
Niye? <laughs>
Balona bindim, çok güzeldi, çok iyi bir experience neydi?
Deneyim, deney, deneyim mi?
<laughs> Deneyim mi? <laughs> Aynen.
<laughs> Eğer başka bir şey diyecektik, yani belki yanlış bir söyledik de bizim için evet yorum yazarsan.
Söyleyebilirsin. Ama çok iyi. Ondan sonra deniz yerler çok güzel. Öyle söyleyeceğim.
Hmm.
İstanbul çok iyi.
Ama kalabalık.
Kalabalık evet ama güzel yine de.
Yani gezmek için.
<laughs> Gezmek için yok, yaşamıyorum orada.
Yaşamak için peki? <laughs>
Çünkü ben yani o orada yaşamak istiyorsam hep erken uyanman gerek uyanmam gerekiyor ve yani ulaşım sistem bence çok karışık.
Niye? Bir de yerlerden şey çok uzak ya birbirlerine.
Çok uzak, evet, çok uzun bir mesafe var ve öyle bir yer yani istemiyorum. Çünkü Kayseri'de on beş dakika okul okuldayım yani ondan.
Hı.
Aa, başka ne? Başka
Kültür sevdin, gezmek bir yerler çok var.
Hı hı.
Bir
Yemekler güzel. Mesela Kayseri mantısı çok sevdim.
en sevdiğin yemek mantı mı?
Kayseri yem eh, Türkiye yemeklerden mi?
Evet,
Öyle diyebilirim evet. Başka <laughs> yani zaten.
öyle di- öyle diyoruz o zaman.
Ke- kebap denemedim. Deneyeceğim.
<laughs> Adana kebabı.
Bakacağız yani evet.
Adana hiç gitmedim.
Ben de gitmedim ama gitmek düşünüyorum.
Gitmek çok isterim. Hı, git canım.
Aha.
Benim yerimden <laughs> git.
<laughs> Giderim.
Tamam. Başka var mı sevdiğin şey Türkiye'de?
Sevdiğim şey Türkiye'de ben e, çok insanlar tan ile tanıştım.
Tabii.
E, çok yardımcılar yani çok yardımcı ediyorlar bizi öyle diyeceğim. Ve bence çok iyi bir şey. Başka bir şey e, güvenli bir yer.
Hı hı.
Yani öyle kolay kolay bir şeyler kaybe kaybedemezsin. Doğru mu söyledim <laughs> bilmiyorum. Ama güvenli bir yer öyle diyeceğim. Evet.
Peki tabii olumlu şeyler var, olumsuz ve peki ne sevmedi, sevmediğin şey var mı? <laughs>
Ee, Yani biliyorum meraktan soruyorlar ama bazen çok basit bir soru ama yine de tekrar, yani tekrar tekrar ısrarla sorular sormak hep. Bazen öyle sevmedim.
Mesela bu senin saçma yoksa
Bu senin saç mı, ip mi? Öyle şeyler yani bence şimdiye kadar çok bilgi var bu saç konusunda. Ondan yani e, sevmedim. Başka ne sevmedim? Yok bence.
sadece saçma sorular. Yani sen saçma, sana, sana göre saçma sorular.
Saçma. <laughs> Aynen bana göre saçma çünkü çok e, çok basit ve şimdi internet var. Yani yazıp her şey bulabiliyorsun.
Ama ama şöyle bakıyorum yine de ben bilmiyorum yani şey yaparsan hmm, çoktan önce Afrikalılar Türkiye'de belki şu an daha şey çok ol, çoğuldu ama bakıyorsak çok Afrikalılar var Türkiye'de ama yine de hala insanlar soruyorlar ki Afrika ülke mi, kıta mı?
Sormana gerek yok. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Su. Hı hı.
Yani bilmiyorum coğrafi olarak nasıl öğretiyorlar ama bir de su var mı, şey var mı?
Uğraşıyorlar ama.
Benim için böyle bakıyorum. Ben Kenyalıyım. Biz Kenyalıyız aslında. Hiç susamadım Kenya'dayken.
Hı hı.
Peki yani her yerde su var demeyeceğim.
Hı hı.
Diyersem yanlış yani. Yanlış değil de. Hmm, Ama liar, yalancı, <laughs> yalancı bir- biriyim yani diyebilirim ama dünyada genel olarak dünyada şöyle diyebilirim. Yoksul, yoksullar var, bir de zenginler var. Sadece şöyle bir şey olabilir.
Evet.
Afrika'da çok zenginler var, bir de çok yani evet böyle.
Çok e, yoksulluk, yoksulluk mu?
<laughs> Yoksulluk var, bilmiyorum.
Hı hı.
Yani poor. Bu yüzden yani böyle insanlar et hiç yedin mi? Böyle bir Tömer'deyken bir, bir arkadaşım var, tanıyorsun zaten ama isim söylemek istemiyorum.
Hı hı.
O, onun bir öğretmen ona ne sordu? Oh, bu Afrikalılar Türkiye'de geldi, geldikten sonra aa, kilo almaya başladılar.
Afrika çok yemek var.
E, Ben baktım niye böyle yani bir hoca böyle demek yani kötü bir şey.
Hı hı.
Çünkü zaten Tömer'de orada çok yabancılar, çok değil de hep yabancılar.
Hı hı.
Bir de yani bilgi olman gerek. Ben bilmiyorum. Olması gerek.
Yani ben zaten onu e, araştırmadan sormayın. Ben öyle söyleyeceğim. İnternetten bakıp her şey bulursun. Ama anlıyorum belgesel şeyler var yani izliyorsunuz. Ben de izliyorum. Ama o yerler ben Direkt gözüküyor bu çöl yerler, yani bir şey yok. E, su yok, öyle bir şeyler yok. Ama Afrika'da hep öyle değil. Yani zaten biz çok e, green, nasıl?
Yeşil.
Yeşillik.
<laughs>
Yeşillik çok fazla, öyle söyleyeceğim. Bence çok araştırın yani iyice sormadan. Yani bazen evet anlıyorum, meraktan soruyorsunuz ama yine de o soru sana gelirse nasıl hissedeceksin? Yani mesela ben Türkiye öyle sorarsam nasıl hissedeceksin? Bence öyle.
Ya bence nasıl sorarsan çok önemli.
Hı hı.
Şöyle ne diyecektim? Evet, yine de Afrika'da elli, her zaman diyorum zaten, tekrar diyeceğim. elli dört tane ülkeler var orada. Ben mesela ben mesela değil de ben Kenyalıyım, Doğu Afrika'dan gel, geldim. Doğu Afrika'dan geliyoruz.
Geldik. Hı hı.
Şöyle ben mesela Nijerya, insanlar şöyle sorabiliyor. Nijerya, Nijeryalı mısın?
Hı
Değilim. Bir de bizim kültürler çok farklı.
hı.
Mesela Kenya çok hangi insanlar var orada?
Hepsi tanıyamıyoruz.
Evet, yani çok fazla, bir de Araplar ve Hindistanlar genel olarak çok var.
Hı hı.
Bizim yemeğimiz bir de Hindistan ve Araplar yemeği çok benziyor. Ama şöyle Nijerya, onlar yemek yani çok farklı.
Hı hı.
Bizim yemek çok farklı, kıyafetler çok farklı.
Kültür yani kültür çok farklı.
Kültür genel olarak evet.
Evet, her ülke farklı bir kültür var.
Hı-hı.
Tabii ki yani aynı, yani çok çok az aynı kültür var ama yine de çok farklı. Her kişi, her ülke farklı.
Yani bir de şey Kenya'da zaten kırk dört tane diller var orada.
Diller, kabileler yani öyle değil.
Kabileler. Mesela ben şöyle örnek vereyim. Ankara'da Ankaralıyım. İstanbul'a gidersem o bambaşka dil konuşuyorlar.
Hı hı.
Türkçe şöyle belki fazla farklı telaffuz olarak değil de, telaffuz mu deniyor?
Hı hı. Her şey farklı bence. Yani bazı dil olarak çok farklı.
Yani dil genel olarak dil, bir de kültür farklı. Evet, aynı ülke ülkede yaşıyoruz ama dil bir de kültür çok var.
Yani kırk yedi kültür var diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Yani orada sadece Kenya.
Hı hı.
Başka ama elli dört tane ülkeler var Afrika'da. Böyle çok çok başka yani.
Yani benim ülkemde sadece çok fazla kültür farklılığı var.
Çok fazla da. Hı hı.
Kıta olarak düşününce bilemiyorum.
Aynı. Ne kadar fazla.
Hı hı, bilemiyorum.
Evet. Umarım başka söylemen bir şey var mı?
Başka bir söyleyebilecek bir şey yok. Sadece abone olun. Ee, <laughs> bu like button
Teşekkürler. <laughs> Bu thumbs up. Beğen tuşuna basma.
hı hı, unutmayın ve destek olun.
<laughs> Bir de yorum. Eğer evet, teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir de eğer bir soru varsa yazabiliyorsunuz lütfen.
Hı hı, evet.
Birlikte yani birbirimizden öğreniyoruz da. Eğer ben bil oluyor mu?
Birbirimizden. <laughs> Olmuyorsa <laughs> umarım anlatabildim. Şey, <laughs> yabancı oluyorum da.
Anlıyorsunuz.
Olursa böyle böyle şeyler oluyor. Yani ben belki bir şey bilmiyorum, siz biliyorsunuz.
Hı hı.
Ben de anlatabiliyorsun, anlatırsanız beğenirim, sevinirim.
Hı hı.
Seviniriz.
Aynen.
Evet, unutma şunu. Biz sizi çok seviyoruz ama Tanrı daha seviyor. Sağlıkla kal. Görüşürüz.
Görüşürüz.